Turgut Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun hocam, sizi sormalı.
Bu serinin ilk videosunu çekiyoruz. Ne konuşalım?
Kelimelerle ilgili başlayalım.
Başlayalım hocam.
Altair diye bir kelime var. Bu kelimeyi ilk duyduğumda yani hangi dilde olduğunu pek anlamamıştım. O zamanlar yıldızlara bakıyordum. Hani yıldızları falan araştırıyordum. Altair diye bir yıldız olduğunu gördüm. Kartal takım yıldızında gökyüzündeki en parlak 12. yıldız. Aslında onunla birlikte yaz üçgeni denen iki yıldız daha var. Biri de Deneb, Kuğu takım yıldızında 19. en parlak yıldız. Bir de Vega var. Vega da gökyüzündeki en parlak 5. yıldız. Şimdi bunların isimlerine baktığım zaman Vega biraz yani anlaşılabilir geliyordu. O zamanlar işte Atari oyunlarında Vega isminde karakterler falan da oluyordu. Ama Altair ve Deneb bana çok ilginç gelmişti. Çünkü bu isimler hani Latince değil, İngilizce değil, nasıl isimler falan diye biraz araştırınca Altair isminin aslında Arapçadan geldiğini, El-Tayr yani kuş anlamına geldiğini öğrendim. Sonra Deneb'e bakınca Deneb de yanlış hatırlamıyorsam kuyruk anlamına geliyor. Yine Arapçadan. Vega'da Arapçada vaki yani düşen anlamına geliyor. Bunları araştırınca bir anda fark ettim ki aslında birçok kelime var. Yani Müslüman bilim adamları tarafından bulunmuş ve bilim literatürüne geçmiş bu şekilde bir sürü kelime var. Mesela Betelgeuse diye bir yıldız var. O da Müslüman bilim adamları tarafından bulunmuş, işte bilim literatürüne geçmiş kelimeler. Haklıyım. Bu kelimeleri araştırıp hani Müslüman bilim adamları tarafından bulunmuş, bilim literatürüne geçmiş olduğunu öğrenince, biraz daha araştırınca baktım ki aslında ilk modern bilim insanının Harezmi olduğunu öğrendim.
Hocam peki Aristo, Arşimet, Öklit falan bunlarla ilgili ne diyebiliriz?
Yani hocam onlar da aslında çok önemli adamlar. Çok önemli katkıları olmuş. Mesela Eratosthenes diye bir adam var. İki tane tahta çubukla dünyanın çevresini çok az bir hatayla bulmuş bir adam. Hatta Orhan Hocam geçen dönem ortaokul öğrencilerine okulun bahçesinde bunun deneyini yaptırmıştı. Öğrenciler de bayağı eğlenmişti. Yani önemli adamlar, yalnız bu adamların yaptığı şeyler işte günlük pratik çözümler, akıl yürütme, mantık yürütme, yani bunun ötesine geçememiş. Aslında Harezmi modern bilimin süreçlerini ilk defa ortaya koyup işleten bilim adamı. Ne yapmış? Bir problemle ilgili önce ön bilgiler toplamış. Sonra bu ön bilgileri test etmek için bir yöntem geliştirmiş. Bu yöntemle birlikte deneyler, gözlemler yapmış. Bu deney ve gözlemlerin bulgularını sonuçlar kısmında açıklamış, anlatmış. Tezinin doğru mu yanlış mı olduğunu test etmiş. Hatta bunu bir adım öne taşıyıp Kitab-el Menazir diye bir bilimsel yayın da yapmış. Mesela Battani bir yılın 365 gün olduğunu, işte 365 gün 5 saat 41 dakika olduğunu, astronomiyi, işte dünyanın güneşin etrafında döndüğünü, Cezeri mesela sibernetik bilimini geliştiren mühendislikte, robotikte robotlar geliştiren Battaniye, Kopernik ve Kepler kendi kitaplarında atıflar yaparak, överek kitaplarında bahsetmişler. Bu insanlar aslında Müslüman bilim adamları, bilimin tüm süreçlerini kullanarak bilimi oluşturmuş insanlar. Ve bunların çok önemli bir özelliği var. Mesela Farabi, Biruni, İbn Sina bilime çok büyük katkıları olmuş bilim adamları. Bunların en önemli özelliği şu. Mesela masanın bu tarafında bilimsel çalışma yaparken masanın bu tarafına dönüp tefsir sohbeti yapan adamlar. Yani şimdi ben şunu diyemem, hani masanın bu tarafının ilhamı bu taraftan geliyor diyemeyiz. Çünkü bu insanlar 5-6 yaşında bilimle uğraşmaya başlayan insanlar değil. Bu insanlar 5-6 yaşından itibaren Kur'an'ı öğrenip okuyan insanlar. Buradan aldıkları ilhamla bilimsel araştırmalar yapıyorlar. Çünkü Rabbim bize Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki aklınızı kullanın. Şimdi aklı kullanmak sadece İslami ilimlerde işte peygamberi, Allah'ı, melekleri araştırmak dışında aynı zamanda insanlara faydalı olmak için biz aklımızı kullanıp neler yapabiliriz de açıklıyor. Mesela Battani bir yılın 365 gün olduğunu bulurken ne yapıyor? Takvim geliştirilmesi gerekiyor. İnsanlar tarım yapacak. İlkbahar mevsimi ne zaman başlıyor? Bir yıl ne kadar sürüyor? Biz ne zaman ekin yapmalıyız? Tohum ekmeliyiz? Ne zaman hasat yapmalıyız? Bunları yapabilmek için bir takvime ihtiyacınız var ve bunları yapan da işte Battani oluyor. Aklınızı kullanın. Yani sadece İslami ilimlerde değil, çevrenizi kullanırken zorlaştırmayınız, kolaylaştırınız. Hayatı daha nasıl kolay hale getirebiliriz? İnsanlara nasıl faydalı olabiliriz diye bu şekilde akıllarını kullanarak bilimsel araştırma yapıyor.
Peki bu batıdaki bilimin ilham kaynağı ne?
Şimdi Batı'da işler biraz değişiyor. Şimdi burada Müslüman bilim adamları Kur'an'dan ilham alarak bilimsel araştırma yapıyorlar. Batı'da ise şöyle bir durum var. Yani bu söylediğim bilimsel değil. Benim de şahsi fikrim. Şimdi kilisenin inanılmaz bir baskısı var bilim adamlarına. Kilise her şeye el at. İşte dünya düzdür, evrenin merkezindedir. Güneş ve bütün gezegenler, evrendeki her şey dünyanın etrafında döner. Şimdi ve bunu kabul etmezseniz dinden çıkmış sayılıyorsunuz, aforoz ediliyorsunuz. Bilim adamları özgürce bilimsel araştırma yapamıyorlar. Bir de gözle görünen bir şey. Yani hani adam uzakta bir gemiye bakıyor. Bunun için bilimsel araştırma yapmaya gerek yok. Uzakta bir gemiye bakıyor. Geminin sanki aşağıdan yukarı doğru bir yerden gelirmiş gibi geldiğini görüyor. İşte önce direğin en üst kısmını görüyor. Sonra direği görüyor. Sonra geminin tamamını görüyor. Yani hani aşağıdan yukarı doğru çıkarmış gibi, sanki burası düz değilmiş gibi gözle görünen bir şey. Araştırma yapıyorlar, yıldızlara bakıyorlar, aya, güneşe bakıyorlar. Dünyanın etrafında güneş dönmüyormuş gibi, dünya güneşin etrafında dönüyor gibi. Bu gerçekleri görünce diyorlar ki, bir de üzerlerinde çok büyük baskı var. Bunu görünce diyorlar ki hayır, bu din gerçek değil. Yani bir Allah varsa Allah insanlara yalan söylemez. Demek ki böyle bir şey yok. Bu insanların uydurduğu, din insanların uydurduğu bir şeydir. Biz gerçeklere inanacağız.
Yani bilime inanacağız ve bilim yapacağız. Şimdi böyle dediğiniz zaman insanın içinden gelen başka bir şey var. Yani nasıl söyleyeyim? Mesela en ateist insana bile baksanız hani hiçbir şeye inanmıyormuş gibi gelebilir. Ama ne bileyim evrene inanır, yani doğaya inanır. Hani bütün bu süreçlerin, hayatın nasıl geliştiğiyle ilgili içerisinde bir şey olur yani. Mesela İbn Tufeyli'nin Hay bin Yakzan'ına baktığımız zaman işte belki teorik deney diye anlaşılabilir. Kaç haftalık bir çocuk bir adaya düşer bir gemi kazası sonucunda. Tek başına hayvanların eliyle yetişmeye çalışır ve burada başka kimsenin baskısı altında kalmaz. Bir öğreti, hiçbir insan tek başına doğada kendi aklıyla işte Allah'ı bulabilir mi? Dine bakışı, evrene, kendine bakışı nasıl olur diye bir teorik deney. Şimdi burada ben şuna inanıyorum. Yani bu insanın fıtratında var. Yani din, bir yaratıcı olması, bir insan bir şeye mutlaka inanır. Bu insanın içinden, fıtratından gelen bir şey. Şimdi bilim adamları dini çıkarıp bilimi yerine koydukları zaman o içlerinden gelen bir şeyle bilimi sanki bir dinmiş gibi. Şimdi bilimi de din olarak kabul ettiğin zaman bilimi de oluşturan bilim adamı da sensen, o zaman kendini ilah yerine koymuş gibi oluyorsun. İlah yerine koymuş olduğun zaman da şöyle bir problem çıkıyor. İnsanlara ben hükmedebilirim. Çünkü her şeye hükmeden yüce yaratıcıdır. Kendini onun yerine koyduğun zaman bu sefer sen hükmetmeye başlıyorsun. Yani kimin doğacağına, kimin öleceğine, kimin yaşaması gerektiğine, kimin ölmesi gerektiğine, kimin olması ya da olmaması gerektiğine, kimin soyunun devam etmesine ya da devam etmemesi gerektiğine sen karar vermiş oluyorsun. Yani bunun da açık örneklerini görüyoruz. Mesela Eugenics diye bir hareket var. Darwin'in yanlış bilmiyorsam amcasının oğlu işte Francis Galton diye bir adam Eugenics diye bir düşünce ortaya atıyor ve bunu neredeyse bütün bilim adamları kabul ediyor ve küresel bir bilimsel bir harekete dönüşüyor. Bunun da özünde şu var. Biz engelli, hasta, fakir, Afrikalı, köle bu insanların hepsini öldürürsek insan ırkını ıslah etmiş olur. İşte zeki, zengin, asil bu insanlar kalacak. Diğerlerinin hepsini ortadan kaldıracağız ve bundan sonra insan ırkı ıslah olmuş olacak. Yani bu bilimsel bir teori aslında. Yani bunu bilim adına yapıyorlar ve biz bunun en ağır şeklini mesela Nazi Almanya'sında görüyoruz. İnsanların gaz odalarına doldurulup öldürülmesi bu eugenics hareketinden geliyor Nazilere. Ve sadece burada da değil, yani küresel bir hareket haline gelmiş. Sadece Amerika'da 60 bin tane insan zorla kısırlaştırılmış, kendi istekleri olmadan, yani devlet eliyle yapılmış. Bu insanlarda baktığınız zaman birçoğu Afrikalı ya da bir engeli olan ya da bir hastalığı olan insanlar. Yani böyle baktığınız zaman sadece bu da değil. Amerika'da mesela Willowbrook diye bir hastane var. Engelli insanlara neler neler yapılmış. Tuskegee deneyleri diye deneyler var. İnsanlara zorla frengi aşıları yapılmış. Yani insanlara biz sizi iyileştireceğiz deyip aşıyla hastalık enjekte etmişler. Bu insanların bir kısmı ölmüş. Bu insanlar hasta olduğu zaman gidip söylemişler, demişler ya bakın biz hasta oluyoruz. Hayır hayır biz sizi iyileştireceğiz diye. Yani böyle olduğu zaman ortaya şu çıkıyor.
İnsanlara hükmedebiliriz. Yani biz evrenin hakimi, dünyanın hakimi biziz. Yani bu şu anlama geliyor benim için. Masanın bu tarafı tek başına kaldığı zaman, buradan ilham almadığı zaman burada çok büyük sakatlık çıkıyor.
Yani hocam gerçekten bu anlattıklarınız akıl alacak şeyler değil. Yani insanın içi ürperiyor bu şekilde. İnanılır gibi değil.
Yani maalesef şey de denilebilir. Ya işte bunlar geçmişte yaşanmış, olmuş, bitmiş şeyler. Aslında o da değil. Daha 96 senesinde Nijerya hükümeti çok büyük bir ilaç firmasına, hatta şu an koronavirüs aşısı da üreten bir ilaç firmasına dava açtı. Davanın da sebebi şu: 200 tane çocuk menenjit ilacı test edilmek üzere alınıyor. Bu 200 tane çocuğu kobay olarak kullanıyorlar. 11 tanesi ölüyor ve geri kalanların tamamı da ya engelli ya da beyin hasarlı insanlar oluyor. Bütün bir hayatları boyunca bunu çekiyorlar. Yani yakın tarihte de biz bunları yaşadık. Bunlar kolay şeyler, kolay anlaşılabilir şeyler değil.
Bence bu hafta için <laughs> bu bilgiler bize yeterli. Bitirelim. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Yani masanın bu tarafından ilham aldığınız zaman Allah aklınızı kullanın derken şunu da unutmayalım. Allah temiz akıl sahiplerinden bahseder. İşte temiz akıl sahipleri bilimle uğraşıyorsa bu tip şeylere girmez. Allah hepimizi temiz akıl sahiplerinden eylesin. Allah'a emanet olun. Selamlar.